Merhaba. Giriş için çok teşekkür ederim. Davet için de çok teşekkür ederim. Şimdi yavaş yavaş şeye geçmek istiyorum. Şimdi ben evet master ve doktoramda grafikle ilgili çalıştım. O zaman grafik çok, yani oyun deyince akla grafik geliyordu. Ve aslında çok hesaplama isteyen bir alandı. O yüzden de istediğimizi yapamıyorduk. Yani çünkü oyunlar etkileşim gerektiriyor. Gerçek zamanda işlem gerektiriyor. O yüzden de oyunlar o sıralar 90'lı yıllarda çok kolay değildi. Ama özel şeyler vardı. Birazdan göreceğiz. Makineler vardı. O makinalarla, oyun konsollarıyla oyunlar oynayabiliyorduk. Ben tabii 2000 yılında, 2000-2005 yılları arasında endüstride yine oyunlarla ilgili deneyimim oldu. Onlarla ilgili de size bazı örnekler göstereceğim. Şimdi ilk aslında oyun olarak gösterilen Space War 1962 yılında, bakın çok basit bir ekranda yapılan bir oyun. Piksellerden oluşan. Fakat o zamanlar bile bilgisayarlar henüz yeni yeni ortaya çıkmışken üniversitedeki araştırmacı ilk aklına gelen şeylerden biri o oyun olmuş. Mesela şurada belki çok iyi görünmüyor. Osiloskop üzerinde tenis oyunu geliştirmiş. MIT'de bunlar yapılmış. Ondan sonra belki muhtemelen hatırlarsınız Tetris, ondan sonra görüyorsunuz işte Commodore'daki futbol oyunları gibi, ondan sonra yarış oyunları henüz aşağı yukarı 25-30 yıl önce bizim yani oynadığımız oyunlardı. Tabii bugün artık biraz önce gördüğünüz o futbol oyunları yok. Artık çok daha gerçekçi futbol oyunları var. Çok daha gerçekçi ve aynı anda binlerce kişinin oynadığı oyunlar var. Bakın bu bir multiplayer, massively multiplayer online game. Veya çok gerçekçi bir ortam var artık oyunlarda. Ve bunlar işte o donanımlar sayesinde mümkün olabiliyor. Ama tabii donanımlar nedeniyle buna ulaşmıyorsunuz. Donanımları kullanan algoritmalar, yöntemler, teknikler ile bunlar geliştirilebiliyor. Şunu da görüyorsunuz.
Bu sanırım bir Xbox olabilir ya da Nintendo olabilir. Artık fiziksel hareketlerle oyunlar da kontrol edilebiliyor. Sadece bir controller'la ya da bir joystick'le değil. Bakın yine bugün işte bunda Türkiye'den oyunlar. Şu oyunu bilen var mı? Zula hepiniz biliyorsunuz. Bunu bilen var mı? Efendim? Bakın biliyorsunuz, evet. Peki bir başka oyun daha sorsam, onu biliyor musunuz? Mount and Blade'i bilen var mı? Biliyorsunuz. İşte o da aslında Türkiye'de geliştirilmiş bir oyun. Ve orada da aşağı yukarı bir 70-80 kişilik bir ekip çalışıyor. Aşağı yukarı 2000'li yıllarda başlayan bir oyun. Onu kuranlar da tanıyorum, birlikte çalıştığımız arkadaşlarımız. Ama artık şey de var. Bakın bu çok önemli. Mobil cihazlar var. Yani mobil cihazlarda bunların sensörlerini kullanarak oyunlar geliştiriyoruz. Ama burada da işte ilk Wiimote, Nintendo'nun şeyi ortaya çıktığında bu daha sonra bu da bu nedir? PlayStation Move değil mi? Bunlar çıktığında artık yine oyun kavramı değişmeye başladı gerçekten. Artık fiziksel hareketlerle oyunlar oynanmaya başladı. Tabii bir yandan dans oyunları daha fazla olmaya başladı. Şeyler daha fazla olmaya başladı. Fitness gibi oyunlar olmaya başladı. Ve tabii bir şeyi de unutmamak lazım. Artık buluttan erişebiliyoruz. Steam'i bilen var mı aranızda? Artık değil mi? Oyunları biz gidip D&R gibi yerlerden pek almıyoruz. Steam'den alıyoruz. Orada bir indirim varsa oraya gidiyoruz. Bunu herkes biliyor. Hatta Twitch bilen var mı? Hepiniz biliyorsunuz. Bakın artık oyunları oradan seyrediyoruz değil mi? Orada da milyonlarca kişi bir anda bir takım turnuvaları izliyor. E-spor artık müsabakaları yapılıyor. Bunlar hep aslında teknolojinin oyun sektöründe kullanımını da gösteriyor. Evet. Şimdi tabii bir yandan da şimdi sanal gerçeklik, ondan sonra artırılmış gerçeklik gibi teknolojiler ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bu alanda çok böyle henüz devrim niteliğinde uygulamalar, hani killer application dediğimiz uygulamalar henüz çıkmış değil. Ama çok kişi çalışıyor. Yani çok kişi çalışıyor, birçok alanda çalışıyor, oyun alanında da çalışıyor, oyunlar var, yok değil. Fakat henüz o dediğim gibi o devrim niteliğinde oyunlar henüz ortaya çıkmış değil. Belki bunu siz yapabilirsiniz. Ve bu teknolojiler biliyorsunuz çok ulaşılabilir, mali açıdan ulaşılabilir teknolojiler. Ya bunun en pahalısı 3000 dolar civarında HoloLens. Ama cardboard ile birkaç yüz dolara cep telefonunuzu kullanarak da sanal gerçeklik oyunları, uygulamaları yapabiliyorsunuz. Ama diğer tarafta buna benzer aletlerle yeni bir takım etkileşimler, oyun etkileşimleri deneyebiliyorsunuz. Bu da bir başka bir şey, bir örnek. Belki görmüşsünüzdür. Bunlar da tabii daha böyle evde değil de dışarıda oynanabilecek oyunlar. Ama teknoloji buna müsait artık. Yani bunları geliştirmeye müsait. Belki alışveriş merkezlerinde bunları görüyorsunuzdur. Şimdi en son Nintendo Labo, duyan var mı aranızda bilmiyorum. Bu çok yeni çıktı ya da çıkmak üzere. Çıktı mı? Çıktı ya da çıkmak üzere. Size bir kit veriyor Nintendo. O kitle siz oyunla ilgili bir, işte burada gördüğünüz gibi siz bu ortamı kendiniz oluşturuyorsunuz. Yani Lego gibi oluşturuyorsunuz ve oyunu oynamaya başlıyorsunuz. Buna benzer, mesela bu yarın, bugün ve daha sonrasında buna benzer teknolojiler karşımıza çıkacak ve çıkmaya devam ediyor. Magic Leap'i duyan var mı acaba bilmiyorum. Şimdi HoloLens'i duymuşsunuzdur. Bu Microsoft'un sana artırılmış gerçeklik gözlüğü. Bunda, peki bir de insan bilgisayar etkileşimi. Şimdi hani beyinle bilgisayar kontrol etmek, bunlar da geliyor aslında. Ama bir de giyilebilir bilgisayarlarla veya eldivenlerle acaba bir oyundan daha fazla keyif alınması sağlanabilir mi? Bu bir data glove. Burada hem artık eliyle o sanal ortamdaki nesnelerle etkileşim içinde olabiliyor. Etkileşim içinde olunca kendini onun bir parçası olarak hissediyor. Hissedince de oyuna daha fazla tutkuyla şey yapıyor, kapılıyor. Ona daha fazla kapılıyor. O yüzden de insan bilgisayar etkileşimi çok önemli. Bunu yaptım oldu diyemiyorsunuz. Bunu yapacaksınız. Bol bol test yapacaksınız. Sonuçlarını analiz edeceksiniz, değerlendireceksiniz. Ona göre tekrar bir tasarımı revize edeceksiniz ve revize ettikten sonra da ona tekrar bunu iyileştireceksiniz. Etkileşim yöntemiyle iyileştireceksiniz. Ve hani şey denir ya, işte ilk şey çıktığında, iPhone çıktığında iPhone'un şeyi, büyüklüğü, boyutları bu baş parmağın her yere ulaşabileceği kadar şey yapılmış diye, yani tasarlanmış diye. Gerçekten bu çok önemli bir takım sonuçlara neden olabiliyor. Şimdi yazılım mühendisliği demiştim. Yazılım mühendisliği bir teknoloji olarak neden önemli diye sorabilirsiniz. Bu geçen yıl çekilmiş World of Warcraft ekibi Blizzard firmasında World of Warcraft'ı biliyorsunuz geliştiriyorlar. Kaç yıl oldu herhalde 15-20, 15 yıl olmuştur.
Kaç yıl? 12-13 yıl oldu demek ki, evet. World of Warcraft şu anda sanırım en az bir 12-15 milyon civarında, 20 milyon buldu mu? 12-10 milyon civarında üyesi olan bir oyun World of Warcraft. Tabii yıllık geliri de milyar dolar seviyesinde. Yani kaç milyar dolardı geçen sene bakamadım ama birkaç milyar dolarlık bir şey var. Çünkü bir üyelik 8-10 dolardan başlıyor değil mi? Orada satın almalar da var falan. Bakın böyle bir oyunu kaç kişi geliştiriyor? Bunu aşağı yukarı bir 50 civarında kişi geliştiriyor. Burada 50 kişi var sanırım. 50 kişi geliştiriyor. Bir de bir 40-50 kişi de marketing, yani pazarlama, satış, ürün yönetimi gibi şeyleri yapanlar var. Yani teknik olmayanlar var. Tabi burada yazılımcı var, tasarımcı var, modelleyici var, metin yazarı var. Ondan sonra seviye level designer var. Network mühendisi var, network programlayıcısı var. Burada art direktör var, art yani sanat yönetmeni var. Burada pazarlamacı var. Birçok burada alan ve bunlar hepsi birlikte çalışıyor. Şimdi o sadece teknik ekibi ele alırsak bir 50 kişi, bu 50 kişi bir projeyi birlikte nasıl yürütmeli? Buna cevap verebilir. İşte yazılım mühendisi de aslında daha çok bununla ilgileniyor. Yani büyük ekiplerde kişiden bağımsız geliştirme nasıl yapılabilir? Ve bunu başarıyla, yüksek verimlilikle yapabilir miyiz? Buna cevap vermek gerekiyor. Yani yazılım mühendisliğini bu tür projelerde uygulamak gerekiyor. Çünkü bu 40-50 kişi senede en az %5-10 değişim gösteriyor. Yani sirkülasyon oluyor, ayrılanlar oluyor, yeni gelenler oluyor. Ondan sonra hastalananlar oluyor, şeye gidenler oluyor. Dolayısıyla yazılım mühendisliği o kadar önemli ki burada. Bunu uygulamadığınız takdirde, sistematik bir yaklaşımınız olmadığı takdirde projenin fail etme, yani başarısız olma ihtimali çok yüksek. O yüzden yazılım mühendisliği bence buna benzer büyük projelerde çok ama çok önemli. Şimdi en son yansıt bu benim. Oyun geliştirmek ciddi bir iştir. Benim birkaç öğrencim vardı. Lisans seviyesinde biz Electronic Arts'ta çalışacağız, işte şu oyun projelerinde çalışacağız diyerek benim derslerimi almışlardı. Sonra gerçekten ikisi de Electronic Arts'a girdi. Blizzard'a girdiler, Ubisoft'a girdiler. Çok önemli projelerde çalıştılar falan.
Çalıştılar, çok uzun süre çalıştılar. Birkaç yıl önce de iyi bir teklif geldi Microsoft'tan, birine de başka bir yerden ve oyun dışında başka bir alanda çalışmaya başladılar. Ama o bilgi birikimi, ya oyunda elde ettiği bilgi birikimi o kadar rahatlıkla diğer tarafa aktarıldı ki. O yüzden biraz önce söylediğim gibi oyun alanında çok ama çok alan var. Yani bu alanda kendinizi bir alanda kendinizi yetiştirdikten sonra başka bir sektörde bunu devam ettirmek aslında çok da zor sayılmaz.